Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 80 Günde Türkçe kampının 3. günündeyiz. 3. günde ne yapacağız? Tabii ki ses bilgisi uygulamalarına devam ediyoruz. Ses bilgisinin yakasına yapıştık hocam. O yakayı bırakmayız. Herkes anlayana kadar devam. Elinizde programı var zaten. 3. günde ses bilgisi uygulama 2 videosuyla karşınızdayım. Yine ses olaylarını bulacağız. Bir sürü ses olayı var. Neler neler var. Yine oldukça uzun bir parçayla karşınıza geldim. Hiç bitmeyecek video. Hadi başlıyoruz. Uzattın hocam. Başlayalım. Aşağıdaki parçada geçen ses olaylarını göster demişim. Yine kaynaştırma ve ulamayla uğraşma demişim ama yani burada ulamayı yine çiziyorum. Kaynaştırmayla uğraşacağım. Onu sizlere göstereceğim. Ulamayla uğraşmayacağız. Başlayalım hocam. Çok uzattık. Ne diyor? Buraya kadar gelebileceğini düşünmüştü elbette. Buraya derken bu araya. Burada bir tane ünlü düşmemiz mevcut. Aynı zamanda Y kaynaştırma ünsüzüdür. Eyvallah hocam. Sıkıntısız, sorunsuz çok iyi bir başlangıç. Kadar kelimesinde ses olayı yok. Gelebileceğini derken direkt gözüme çarpan şuradaki yumuşak G'yi bir hemen bir yumuşama olarak gösterelim. K'den yumuşak G'ye dönüşü. Şuradaki N de yine kaynaştırma arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir şey görmüyoruz. Düşünmüştü derken ŞT'nin bir benzeşme olduğunu, düşünmüş ididen ünlü düşmesinin de olduğunu vurgulamakta fayda var. Elbette de bir şey yok. Kim demiş? Eyvallah, burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hayalde bir sıkıntı yok. Kurmazdı, kurmaz idi ünlü düşmesi ki devam. Saat kaçtı? Ç, T bariz bir ünsüz benzeşmesi. Kaç idi? Ünlü düşmesi de var. Onun derken şuradaki ilk neyimiz kaynaştırma ünsüzüdür. Hızlı başladık hocam. Sakin. Hayallerini ne kaynaştırma. Kurduğu derken dık dik ünsüz yumuşaması, sırada kelimesinde bir şey yok. Sevincini, sevinç, bak orijinal bir örnek görüyor musun? Çok iyi bir örnek. Sevinç, ünsüz yumuşaması, ne kaynaştırma. İkiye derken buradaki y kaynaştırma. Katlayacak derken acak ecek. Şuradaki y kaynaştırma. Bir şeyler de planlamış mıydı mı idi. Şurada ünlü düşmemiz var. Y aynı zamanda kaynaştırmadır. Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Sahi o hiç plan yapar mıydı? Sahide bir şey yok. O hiç plan yapar kısmında bir şey yok. Mıydı yine aynı şekilde arkadaşlar. Hem ünlü düşmesi var burada hem de y kaynaştırma. Hakkını arayan derken ha, tamam, hakkını şu ikinci K ünsüz türemesi, ünsüz ikizleşmesi, N kaynaştırma ünsüzü. Arayan derken şuradaki Y aramak kelimesine an en sıfat fiil eki gelecek. Kaynaştırma ünsüzü Y araya girecek. Biriydi derken i ünlü düşmesi, Y kaynaştırma ama da bir şey yok. Plan yaparken yapar iken burada ünlü düşmemiz var. Beyni, beyin ünlü düşmesi var. Çok bulanırdı diyor. Bulanır idi. Kullanır diyecektim bir an. Bulanır idi ünlü düşmesi var. Halledebileceği, halletmeklik şu ikinci L ünsüz türemesi. Edebileceği derken ed, orada et yani ünsüz yumuşaması.
Edebileceği derken şuradaki yumuşak K'mizde ünsüz yumuşaması yine dikkat. Şeyleri kelimesinde bir şey yok. Düşünürdü, düşünür idi ünlü düşmesi var. İsteğini derken istek ünsüz yumuşaması. Şuradaki N kaynaştırma. Belirtti TT ünsüz benzeşmesi. T derken buradaki yumuşak G ünsüz yumuşaması. Zamanlar sözcüğünde bir şey yok. Tabii ki güzel de bir şey yok. Karşılıklar derken bir şey yok. Alırdı derken alır idi ünlü düşmesi hemen saçımın üzerinde. Şuralarda bir yerlerde belirmiş oldu. Bırak hocam espriyi Allah'ını seversen. Dersini anlat. Peki. Hadi hocam aynı gazla devam ediyoruz. Arkamıza yaslanalım artık ses olayları, ünlü olayları diyecektim. Ses olayları bitsin ya, bitsin. Bitirelim olayı. Her şeyi görüyorum hocam artık ben takır takır gidiyorum. Diyelim ki yeni konuya geçebilelim arkadaşlar. Haydi dikkat. Bastır hocam. Onun için hayallerini ertelemek diye bir şey yoktu diyor. Onun derken ne? Kaynaştırma ünsüzü. İçinde bir şey yok. Hayallerini derken ne? Kaynaştırma ünsüzü. Ertelemekte bir şey yok. Diye derken demekten daralma var. Şuradaki y kaynaştırmaydı. Bir de bir şey yok. Şeyde bir şey yok ama yoktu kelimesinde KT. Ünsüz benzeşmesi ve yok idi ünlü düşmesi var. Zaten de bir şey yok. Hayaller neden ertelenir idi? İdi derken burada ünlü düşmemiz var ki sızlayan derken sızı ünlü düşmesi. Şuradaki y sızla an aslında sızlamak kelimesi an en iki alacak. Araya y kaynaştırma ünsüzü girecek. Kaynaştırma da var yani. Bir diş için kaç gün sabrederdi diyor. Sabır ünlü düşmesi, etmekten etmek yani ünsüz yumuşaması, eder idi ünlü düşmesi ki insan dişçinin dişçi, ş, ç, ş yani ünsüz benzeşmesi değil mi? Nın nin derken şuradaki n kaynaştırma. Koltuğundaki derken k yumuşama net. Koltuğunda derken dişçinin koltuğu. Yani hocam oradaki n yine kaynaştırma ünsüzü. Pişmanlıkta bir şey yok. Hayallerini derken n kaynaştırma. Ertelerken, erteler iken ha burada ünlü düşmesi var. Pişmanlıkta bir şey yok. Kadar var mıydı? Mıydı artık oturttunuz ünlü düşmesi ve ünsüz, daha doğrusu kaynaştırma ünsüzü var. Hayatın bir ahengi. Hah ahenk. Çok iyi örnek. Çok iyi örnek. Tam zamanında geldi. Yani şimdi gelmeseydi acayip monoton olacaktı. Mı idi falan filan diye gidiyorduk. Çok iyi oldu. Monotonluğu kırdı. Çok iyi bir örnek geldi. Ahenk, ünsüz yumuşaması. Olmalı idi. Ünlü düşmesi var. Y kaynaştırma. Harcadığının harç çok iyi. Harç kelimesinden geliyor harcamak. Yani hocam ünsüz yumuşaması. Harcadığı derken şuradaki yumuşak G ünsüz yumuşaması yine. Nın ninin n'si ilk n'si kaynaştırma ünsüzü. Verdiği derken dıktik ünsüz yumuşaması. Mutluluğu derken lıklik ünsüz yumuşaması. Pişmanlıklarında bir şey yok. Vermiyordu, vermiyordu daralmamız var. Yor idi ünlü düşmemiz var. Keşkelerden sıyrılmak, sıyırmaktan ünlü düşmesi var. İsterdi, ister idi ünlü düşmesi var. Bir dönem bunu, şuradaki ne ünsüz demeyelim. Hep ünsüzle başlıyorum kaynaştırmayı söylerken. Kaynaştırma ünsüzü. Bunu derken ne kaynaştırma ünsüzü unutma. Başardı da burada bir şey yok. Akıl her zaman kar ederdi. Eder idi ünlü düşmesi var. Etmekten ünsüz yumuşaması var. Kişiye derken y kaynaştırma. Doğruda bir şey yok. Kullanmaktı derken kt ünsüz benzeşmesi. Kullanmak idi ünlü düşmesi. Meselede de bir şey Yok. Hocam bitti mi uygulama? Biter mi Allah aşkına ya? Şurayı şöyle kaldırdığım an itibariyle bak yeni yeni örnekler kendini gösteriyor. Çek hocam sayfamızı hızlıca Allah aşkına. Hızlıca çek hocam, devam et. Vallahi bitmiyor. Çok güzel örnekler bizi bekliyor inşallah. Arkamıza bir yaslanalım. Çayımızı burada durdurup bir alalım ya. Vallahi bak ben almamışım. Su da bitti. Kaç gündür duruyor burada zaten. Bu boş bir bekliyor. 2 gündür falan duruyor. Bir çay çorba bir şey almam lazım. Vallahi çay almam lazım. Ama durdurmayacağız. Ama durdur. Video bitse bir dahaki video inşallah. Şimdi aklının ucundan bile diyor. Akıl. Şurada bir tane ünlü düşmemiz var mı? Var. Aklının derken şu ne? İlk neyimiz? Kaynaştırma ünsüzü mü? Evet. Ucundan derken uç. <laughs> Aman yarabbim. Mükemmel bir örnek daha geldi. Harika. Tam zamanında geldi yine. Mükemmel bir başlangıç oldu. Uç sözcüğündeki ç'nin yumuşadığını görüyoruz. Ne kaynaştırma? Bile. Burada bir şey yok. Bir şeyler geçmiyorsa ha bak sözcüğün içindeki mımi daralma kesin. İse derken de ünlü düşmesi var. O zaman da kar mıydı? Mıydı artık oturdu. Vallahi bizi baydı. Mıydı bizi baydı. Net. Mı idi. Ünlü düşmesi var. Y kaynaştırma. Tamam. Mesele doğru kullanmak ise burada ünlü düşmemiz var. Tüm bu kullanımların karşılığı lıklik ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi diğer adıyla iyi olmalıydı. Tamam olmalıydı da yine ünlü düşmesi olmalı idi ve Y kaynaştırma. Bazen gidenlerin işte hayran olduğum bir numaralı sözcük ses olayı demek bence giden kelimesi demek. Gideni görmek büyük marifet. Gitmekten ünsüz yumuşamasının ta kendisi çünkü. Ardından derken art. Ünsüz yumuşaması yine çok çok iyi bir örnek. Allah'ım lütfen izin ver. Rabbim bir 5 yıldız bu hak etti ya. Vallahi billahi 5 yıldızı bu hak etti. Ardından ne harika bir örnektir ya. Art arda dediğimi düşünsene bak. Art arda. Böyle yazılıyor arkadaşlar bu arada, aman dikkat. Hocam orada T mi vardı? Evet. Ard arda. Müthiş bir örnek değil mi ya? Ardı ardına, art arda. Bunu görmek gerçekten büyük marifettir. Bunu görenlerin alnından öpelim şimdi. Peki. Ünsüz yumuşaması dedik art. Sonra da ne kaynaştırma dedik. Dökülen bir şey yok, gözyaşı bir şey yok, gibidir de bir şey yok. Zamansız unutmalar. Akıl dediğimiz dık dik ünsüz yumuşaması şeyin tamam bir şey yok. Sayfayı da bir kaydırma Allah'ını seversen hocam. Allah'ını seversen evet. Kullanımı ile ünlü düşmesi var. Y kaynaştırma birebir ilgilidir. Bir sıkıntı yok. Bu bir sıkıntı yok. Söylediğim derken dık dik ünsüz yumuşaması. Burcunuz ne? Vallahi 5 yıldız hak etti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye doğru gittik. Yıldız üstüne yıldız koyduk. Burç kelimesini böyle aktardım ya. Vallahi gözüm açık gider, gitmez artık. Vallahi çok net. Burç kelimesini de aktardım ya, çok mutluyum. Burç çok iyi bir sözcük arkadaşlar. Burç. Burcun ne falan deriz ya. Direkt yumuşama. Harika bir ünsüz yumuşaması örneğidir. Ne olursa olur ise ünlü düşmesi olsun. Yükseleninizi. Tamam, yükselen, yükseleniniz. Tamam, merak edersiniz. Etmek ünsüz yumuşaması. Belki de tamam umurunuzda. Hocam burada bir U düşmese mi? Bakın arkadaşlar çok önemli bir vurguyu bu şeye sakladım. Ünlü düşmesine çok sık yaptığım bir vurgudur aslında bu ama bu uygulamaya kadar sakladım. Sıkı takipçiler yakalasın bunu. Umur kelimesi. Umurum diye yazılır değil mi? Hatır kelimesi mesela. Hatırı.
Ya da kusur, kusuru, kusra, avuç, avuç, avucum mesela değil mi? Fark etmez. Umur, hatır, kusur ve avuç. Tekrar ediyorum. Bu dört sözcükte arkadaşlar ünlü düşmesi gösterilmez. Bunu çok bilinçli olarak arkadaşlar buraya attım. Çünkü gerçekten çok sıkı gidenler, böyle satır aralarına dikkat edenlerin yakalamasını istediğim bir nottur. Mutlaka ama mutlaka cebinizde kalsın. Tekrar ediyorum. Umurum derken ünlü düşmesi gösterilmez. Hatırı, hatırım, hatıra gösterilmez. Aman dikkat. Kusuru mesela kusura bakmayınız gösterilmez. Avcum, avcumun içi falan gösterilmez. Türk Dil Kurumu bunu söyler. Bu dört örnekte arkadaşlar zaten bu arama motoruna falan yazdığınızda rahatlıkla göreceksiniz. Umrum diye çıkmaz, umurum diye çıkar. Aman dikkat. Bu dört örnekte gösterilmiyor arkadaşlar. Cebinizde lütfen kalsın. Ünlü düşmesi gösterilmiyor. Devam. Değil burçlar ama akıl öyle mi demiş. Eyvallah, şöyle bir baktım arkadaşlar. Başka bir şey görmedim. Bu arada öyle kelimesi için arkadaşlar o ve ilenin birleşimi olduğu da söylenir. Yani bir ünlü düşmesi olarak kabul edilebilir. Kaynaştırmada çok rahat söylenebilir. O da detaydır. Ben genelde konu altında da bu sözcüğü hiç söylemiyorum bile. Çok çok detayın detayıdır. Gereksiz bilgidir. Bunu unut gitsin. Döndüm tekrar buraya. Var mı soru işareti hocam? Yok. Her şey yolunda. Çok iyi gidiyoruz. Aynı gün içerisinde inşallah üçüncü videoyu göreceksiniz. Bu ikinci videomuz. Üçüncü videoyu göreceksiniz. Yarın da soru çözümümüz var. Ondan sonra artık Bismillah deyip sözcüklü yapıya doğru gideceğiz. O zaman hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada fasikülleri de tekrar hatırlatalım. Çözmeyi bitirmeyi unutmayın, olur mu? Fasiküllerimizden de uygulama yapmaya devam ediniz. Bitirenler için ne ala tabii. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.